Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Ee, bir karakter çıkmasını umuyorum, inşallah çıkar diye ee, tahmin ediyorum. Hemen girelim. Hadi abi lütfen ya. İnşallah çıkar ya. Üf. Abi çok merak ediyorum. Heh. Bir kulübümüze bak. Heh. Bu benim eski. kırk yedi. kırk yedi. Ya. Zaten mega kutu Darley e, ücretsizden geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.